Herkese merhabalar. Elmas kasmıştım, altı yüz elmas. Bırakmıştım öyle. Videoya başladım. Daha sonra kapı çaldı falan. Sonra baktım telefon donmuş, resetledim vesaire. yüz elli elmaslık scout açtım üç kez. O kaydolmadı. Onda çıkanlar Arlong çıktı iki tane. Sonra bu işte buradakilerin hepsi ondan sonra çıkanlar. İşte Sanji vesaire. O yüzden videoyu altı yüz gem diye yazacağım bunu. Küçük, küçük bir aksaklık olduğu için. Hatta şeyden de şuradan otuz yazıyor. Bilet şeyinden oradan da anlayabilirsiniz. Her neyse devam edelim. Hesabı Discord'dan bir arkadaşa vereceğim. Kanalı takip ediyor sağ olsun. Hesaba ihtiyacı varmış. Zaten videosunu çekecektim. Sonra satayım diyordum da. Ya satsam yirmi otuza satacağım zaten. Gerek yok, en azından ihtiyacı olan birine gitsin. Dandikleri s-, direkt skip yapacağım da parlayınca dedim belki Akainu falan çıkar ama yok, gene Fujitora çıktı. Gene Fujitora çıktı. Enteresan bir scout'tu. üç kez çıkmış oldu işte, hani önceki kayıt dışı olanla birlikte. Yoktu hesap yani. Gayet iyi bence. Kötü bir karakter de değil kesinlikle. Sevindim yani çıkmasına. Şu an Oden'in yanına yancı arıyoruz işte. Akainu gelse on numara. O gelmezse bile bu karakterlerden herhangi biri oynar her türlü. Kötü bir karakter gelmedi yani. Kobe de iyi. Runner olarak iyi. Biraz Markomsu böyle bir destek tarzı bir hero. Bunu da geçtik. Nico Robin. Not bad diyelim. Arkadaşlar soloları falan yaparsa bir garanti ticket alır buradan. Hadi be Akainu ver. İçime doğmuş artık, direkt geçti. Hadi be çocuğa bir kıyamız olsun be. Hadi. Altın bayrak mı? Altın bayrak. otuz iki ver. otuz iki. otuz iki. Evet sayın seyirciler. Altın pul mu geliyor? Hayır. Altın pulu gelmiyor. Sadece Atakır'da duracağım. Sento sanırım. Oo, bu hesap altı nokta sıfır Körler Derneği miydi? Ne? Öyle bir şeye döndü. üç nokta sıfır mıydı?
Geç diyeceğim, sanki çıkmayacak gibi hissettim, evet. İyi aslında. <laughs> Yani enteresan yani. Aynı hero'yu vermesi özellikle. İyi bir şey yani bu hesaplarda aslında. Hani çünkü yıldız önemli bu oyunda. Level önemli ya da işte. seksen olması lazım en az. Şimdi seksen beş oldu sanırım.
よっしゃ、行くぞ。
Hadi. Altın bayrak ver. Altın bayrak. otuz iki.
燃えてきた。
otuz iki. otuz iki. Altın pul mu?
行くか。
Altın pul mu? Altın pul. Akainu. Akainu wa doko da? Akainu. Oshi. Hadi lan. Hadi lan. Güldür şu garibanın yüzünü.
手も足も出せねえぞ。
Gene gidecek Fujitora verecek.
少しは
İyi var. E, iyi değil de işte. Onu vermedi demek istedim. Yani bu tüm bu yaygarayı Frank için verdiysen diyecektim.
ギア フォースなら負けねえ。
Geldi Akainu geldi. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşime. Abi yani. Söz ağızdan bir kere çıkar.
よっしゃ、行くぞ。
Aha bir tane daha bakın oğlum. Benden çok çıkmasın, kıskanacağım. Asıl hesabı Kobe de çıktı, okey. Not bad. Yalnız bayağı iyi bir başlangıç hesabı oldu.
よっしゃ、行くぞ。
Hani satar bu hesabı ileride istese pahalı fiyata yani. Hemen hesaba geçelim. Bakalım, tamam. Hadi dur bir piçlik yapayım dur. Şunları da harcayayım.
よっしゃ、行くぞ。
Hadi neyse harcamayayım. Tamam, günde bir taneymiş zaten. Tamam tamam yapmıyorum piçlik. Hesabı hemen giriyoruz. Öncelikle bir ana takımı oluşturalım. Şuraya yeni çıkanları koyalım. seksen beş Fuji-chan. Sonra ne konur buraya? Kodu'yu şu sıraya koyalım. Sanji. Hadi buraya da bunu koyalım. S S alayım. Tamam. Hep aynısı oluyor.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bence on numara. Hani böyle başlamak lazım oyuna. İzlediğiniz için teşekkürler. Ba- Hani bundan da çıkardık şükür. Şükür ya şükür. Şükran. Şükran çıkardık. Bakalım. İyi iyi. Zaten ana hesabı fokuslanacağım. İki hesap kasmak zaten zor. Okey yani. Takipte kalın, hani böyle hesaplar elime geçiyor. Deniyorum arada. Takipçilere zaten vereceğim hani. O da takip ettiği için özellikle bir vermek istedim ama hesabı tabii yani. Hadi görüşmek üzere. Esen kalın. Sağlıcakla. İyi dilekler X bilmem kaç.